Şu iyi mi?
Blank olsun.
Üstünde aynı renk var.
Ama bu kaliteli.
<laughs> Kalite ne ya?
Bunu evde harcamayayım.
<laughs> Sorunlu ya. Ee, sana kalitesiz mi? Bu kalitesiz mi?
Önünü çevir. O da kaliteli.
Şu da mı kaliteli?
Evet.
Bu da mı kaliteli?
Yok, o olur.
Bu benim mi acaba ya?
Evet ama o senin olabilir.
Bu benim. Dur.
E hani kalitesiz çorabım?
Bulacağım. Ya sen kalitesiz çorap giyer misin? Doğukan Yiğiter lütfen yani.
Hadi hadi dersin başla, dersin bırak.
Al bul. Hadi bye. Bir şey anlatmaya çalışıyorum eğer izin verirsen.
Evet.
Saat dokuz yirmi sekiz. Ben dokuz buçukta derse başlıyorum. Kahvem çıktı. <laughs>
Dur la bir şeye bakıyorum ya. Şeyinden değil, gevşekliğinden değil. Acaba aynı mı dersler? Yani geniş açı buna dur. Nerede geniş açı lens açtı?
Ben ne bilebilirim?
Nereye koydun ki? Çıkardın.
Her şey kendi kutusuna koydum.
Ha.
Bugün bir ödevim var. Onun sunumunu yapacağım. Çok heyecanlıyım. Çok çalıştım buna. Ee, bu arada otuz yaşında öğrenci olmak çok güzel.
Çantana koymak ister misin? Yoksa ben mi alayım? Bende de kalabilir istiyorsan ha?
Koyabilirim. Koy koy. Evet, şeye bakmadık tabii.
Ha. Neye?
Metro nasıl gidecek? Evet. Muhteşem bir pazar öğleden sonrası.
Mikrofonun yanında mı?
Mikrofon yanımda değil. <gasps> Bizi kilitlemişler.
Niye almıyorsun? Ne? Hayır. Çek bakayım.
Ha, başardım.
Aşk.
Hafif yağmur yağıyor. Sence kamera için sıkıntı olur mu?
Bu yağmurda bir şey olmaz.
Evet. Hava çok güzel. Hafif yağmurlu.
Sadece çok ıslak olursa atıyorum üstüne sürekli gelirse dikkatli ol.
Tamam, üstüne sürekli gelmesin yağmur lütfen. Galiba şuradaki kırk dokuza mı otuz dokuza mı artık yirmi dokuza mı?
kırk dokuz bizi şeye götürüyor. O Metrotown'a götürüyor.
Şu dümdüz yukarı çıkıyordu ya bir tane şey, metroya gitmiştik, sonra metroda geri dönmüştük metroya.
Hayır, ileriye gideceğiz. Sen oradan da metroya binelim diyorsun.
Ha.
Okey, Langara'nın orası.
Langara.
Ha?
Langara.
Aşk.
Giydik yine yağmurda sneakerları. Tın tın. Tın tın. Mesela e, Kanada'da yolda yürürken maske takmak zorunda değilsin. Ve ben e, rahat rahat nefes alabilmek istiyorum. Doğukansa tam tersi, her zaman maske takmak ve maskeyi unutmak istiyor.
Suratına öksürürse yanından geçerken ne yapacaksın?
Yani bir milyonda bir şey için, ihtimal için.
E, olabiliyor ama şimdi yani neyse. Bu ihtimal ortadan minimuma indirmek daha mantıklı.
O zaman mesela yolda yürürken düşüp kafamı da yarabilirim. Ne yapayım?
Onlar farklı şeyler ama onlar o, o, oraya girersen işin içinden çıkamazsın.
Yürümeyeyim. Bence öyle yani. Ah! Bugün ne yapmaya gidiyoruz onu da söyleyelim. Ev bulmaya gidiyoruz. İkinci evimize gidiyoruz bakmaya. İş.
İlk evden de onay aldık tabii.
Evet. Bu önemli bir şey. Evet, bakalım neler olacak. Bu Doğukan'ın seçimiydi. Dünkü benim seçimimdi. Aslında başta ikisi de benim seçimimdi.
Bu daha güzel.
Sonuçta ben buldum. Bu her zaman nasıl olsa benim yaptığım bir görev olduğu için.
Benim ilgi alanıma girmiyor.
E sen genelde bulunduktan sonra yorum yapmayı tercih ediyorsun.
Evet.
Daha mantıklı aslında. Ben de isterdim öyle ama ben anksiyeteli bir tip olduğum için.
Sen de başka şeyleri aldıktan sonra yorum yapmayı seviyorsun.
Mesela.
Mesela teknoloji.
<laughs>
Şu an videoyu kaydedebiliyorsan
İlk başta istememiştim değil mi bunu? Yok ya gerek yok.
benim, benim sayemde.
<laughs> Yok ya ne gerek ya, telefonla çekerim falan deyip kamerayı sürekli elimde tutmak.
İşte o yüzden de aynı kalabiliriz belki.
Ben niye şey kaçakçı gibiyim? Tipe bak. <laughs> Şunu açayım bari. Bu nedir ya? Ne hallere kaldık arkadaş. Takolarımıza bak. Afiyet olsun canım.
Sağ ol canım.
<laughs> Ee, söyleyeceğim şeyi unuttum. Heh. Şey, selam.
Bunu mu söyleyecektin?
Yok ya, söyleyeceğim şey şu. Ya Tim Hortons'un hepsinde neden şundan var? Şuna bakın ama.
Bir de yalan ha. Isıtmıyor.
Veriyor ya oradan ısı geliyor bana.
Hayır. Denedin mi hiç?
Bana ısı geliyor oradan.
Şimdi uydurma ya. <laughs> Senin tipini yerim ha. Afiyet olsun canım. Dodo Bey'i okuldan aldık. Nasıl geçti günün?
Güzel. Yor, yorucu, yorgun var. Gel sağa dönelim.
Olur.
Oradan ileriden geçeriz. Madem burası kırmızı yanıyor. Orada zaten. Sana burada birkaç yer göstereyim.
Oo, mahalle tanıtması.
Evet. He?
Mahalle tanıtması.
Evet. Bak Kore marketi.
Ha.
H Mart yazıyor ya. Bundan emin olamadım. H Mart Kore marketi.
Neyse kendimize döndürelim.
Ha bu arada Kore marketinin önünde solda bak Alaaddin var, dönerci.
Aa evet gördüm, güzel.
Ha, orası güzelmiş bu arada.
Ah.
Ee,
Ee, şöyle iki saattir bekliyorum. Hava bugün çok güzeldi ve güneşliydi. Beraber parka gideriz falan diye. Dodo Bey de dedi ki ee, bekle beraber gideriz. Ben de bekledim, hava karardı.
ha.
Bugün sınıfta hoca ne dedi biliyor musun? Ee, Dodo Bey.
Dodo Bey mi?
Sen hiç söyledin mi benim ismim Dodo Bey diye? Yok. Ben de söylemedim.
Ya. Benim için mi dedi?
Evet.
E demek ki biliyor beyin ne olduğunu.
Evet.
Ve ben ona çünkü Dodo demiştim. Yani Dodo diyebilirsin.
Yo ben de sınıfta Dodo dedim. Ya böyle senden bahsediyordum. Dodo diye bahsettim. Ondan sonra o da dedi ki Dodo Bey.
O yüzden belki B'yi biliyorsa o yüzden.
Bak ben şöyle oldum. Ne?
Ya ne şanslısın, ben geçen hattımı seçemedim, sana hat seçtik bu arada resmen.
<laughs> Hem hat seçtik hem de üstüne üstlük şey e, aynı fiyata çok daha e, fazla gigabyte.
Ha, neredeyse aynı. Aynı numara neredeyse. Sonu aynı. bir gigabayt fazla.
Of course çok.
Evet, trafik gel. Ya öndekilerle biz ikimiz yan yana gidebiliriz de.
Tabii ki de gidebiliriz.
Şuradan alt kata gidiyoruz. O zaman buradan bir şey almayalım.
Ay bir dakika dur. Bir şey göstermek istiyorum. İndirimli hali ojelerin altı doksan.
Bu arada çok fazla gözüne çekip yapıp baksana sakın yapma çekme. Daha böyle yerlerde bazen şey oluyor ya, yasak oluyor.
Düşünsene beni atıyorlarmış. Görüşürüz.
Ya kendini çekme mesela, etrafı çekme, anladın mı?
<laughs>
Kendini çekmenin kimsenin karışacağını zannetmiyorum.
Neyse şanslı bir şekilde e, senden daha fazla interneti olan bir bir gigabyte, bir gigabyte bazen bazen o kadar önemli oluyor ki bir gigabyte.
bir gigabayt fazla. Paylaşırsın.
Yo. Şimdi biraz da ben seni benim okulumun tarafından gezdireyim. Tanıtayım buraları.
Gezdir. Tamam bakalım.
Burası boylu boyunca bir yol işte. Dükkanların olduğu. Mesela şöyle dükkanlar var.
Bu arada benim yine ödevim var. dokuz on gibi döneriz.
Benim de ödevim var her zaman. Şurası Pacific Center. İşte böyle e, lüks markaların olduğu falan filan bir yer.
Falan filan.
Neyse işte burada Drug Mart var.
Bu arada arkada Apple Store vardı. Kılıf alabilirdik. Neyse.
Aa, hadi dönelim.
E yemek?
Ha. Neyse şey dur insanları çekmeyeyim. İnsanlar rahatsız olabilir. Ya şahsen biri bana kafama böyle kameraya tutsa derim bu nedir? Yahu bu nedir? Otobüste şu üstündeki şey çok garip değil mi?
E ne güzel işte elektrik.
Cahillik. Cahillik seviye.
Oo. Bir gün benim de olacak mı baby? Bak bu kafe çok tatlı görünüyor.
Olacak ya.
Bir gün belki burada e, arada gelirsem burada beraber kahve içebiliriz.
Olur.
İşte buralar hep bizim mahalle.
Bizim mahalle aşağıki mahalle mahalle.
Biz.
Öyle.
Ne oldu?
Ne?
Burada görmeye çok alışkın olduğumuz, artık alıştığımız yani ama aslında gerçekten dünyanın en garip olaylarından biri olan.
Ha, alttan sıcak geliyor.
<gasps> Kıyamam ya. Baksana ya. Var bir hayalim. Şuradan kaymak istiyorum. Çok istiyorum onu. Bak bak.
Ya duramazsan?
Aşkım ne yapayım? Karşıda durur beni tutarsın artık.
Ha, ben nasıl senin peşinden yetişeceğim şimdi?
<laughs> Bugün çok havandasın baby.
Ben mi?
Açıklıyorum.
Evet.
Ee, bir tane double double aldım yanlışlıkla ama ben normalde double cream dedim, o şey double double anladı. O yüzden çift şeker de <laughs> koymuş.
Evet. Çok güzeldi değil mi?
Aşkım muhteşemdi.
Ya aşkım yürü git ya.
Anlatamam. Neyse yani e, Tim Hortons double double. Okul mahallesi. Canım okul. Sana çok garip bir şey söyleyeyim mi bizim okulla alakalı?
Evet.
Mesela diyelim ki bir şey aldım böyle sıvı kahve falan.
Evet.
Onu böyle bırak bıraktığında masanın üstüne onu gözlemle, titriyor.
Evet.
Bayağı sallanıyor yani.
Altından metro geçiyor.
Hayır.
Ya.
Sürekli sallanıyor. Ne oluyor olabilir?
Ne?
Yan tarafta inşaat var.
Ha.
Adamlar çalışıyor ve sürekli çalıştıkları için muhtemelen bilmem nedenle sürekli kahve sallanıyor.
Bizim bizim de bu arada şey bina sallanıyor. Altından metro geçtiği için muhtemelen.
Ha.
Evet. Sizinki de belki ondan olabilir bu arada.
Ya şey. Yok yok ben sordum. Çünkü ilk önce bayağı sallandı ve panik oldum, tamam mı? <gasps> Deprem mi oluyor <laughs> dedim.
Zaten.
Ondan sonra şey hoca da dedi ki hayır hayır sakin ol. Ee, yan tarafta inşaat var ondan dolayı sallanıyor dedi. İşte bak bu bu. Yan tarafta oluyor dediğim bu.
He. Olmuş ki inşaat zaten.
Neyse hala çalışıyorlar herhalde. Şurası güzel bir kafe.
Güzel bir güzel.
Güzel bir yer işte yani. Gidelim deneyelim. Şurası da buralar hep deniz meniz. Neyse şu Dollarama ne alırsan bir lira gibi bir yer. Gittin mi hiç?
Hayır.
Bizim sınıftan bir çocuk bir tane cips almış. Size cips aldım Dollaramadan. <laughs> Getirdi. Yok kimse açmadı.
Ha.
<laughs> Ama sağ olsun düşünceli bir çocuk yani.
Biz genelde kahve paylaşıyoruz.
İyi hadi. İyi hadi yiyelim bari.
Kapattın mı? Yok kapatmadım.
Kapatayım mı?
Ha.
Gel hadi yiyelim. Bir şey olsa gel lan gidelim derdim.